Hepinize merhaba arkadaşlar. Merhaba kardeşim. O arkadaşlar 30'a geldik. Görevleri yaptım hepsini. Şimdi bakacağız. Karakter gelecek mi? Gelmiyor. Bundan zaten bunlardan çıkmaz. Bundan çıkacak mı yine? Bundan asla çıkmaz. Ha, çıkmadı. Bak. Mega kutu. Hadi ya. Senden çıksın be. 6 dedi. 6 dedi. Arkadaşlar karakter geliyor. Of, güzel bir şey gelsin ama bak. Lütfen. Ya barley ne ya? Enderler 4'te 4 bu arada. Lan barley ne ya? Şuraya kadar. Aynen. Oradan başlayalım. Arkadaşlar, videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.